Evet bakın, zar zor da olsa soyuluyor zımpara makinesiyle. Oldukça zorlayıcı olacak bence. Neyse ki yukarıda çok fazla renkli bir boya yok ama yine de zor. Ee, en kalın şeyi almıştım ama zımparayı. Bakalım yavaş yavaş. Yavaş yavaş yapacağız. Ama çıkıyor. Belki daha da kalın, bir kademe daha kalın bir şey zımparasını almak lazım.